Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Genç Kutup Ayısı isimli masalı anlatacağım sizlere bugün. Genç kutup ayısının canı çok sıkkındı. Yine annesiyle avdan dönüyorlardı ve yine eline geçen koskoca bir başarısızlıktı. Artık annesinin onu sevmeyeceğinden korkuyordu. Buzu kırmak için bir türlü cesaretini toplayamıyordu. İçindeki korkuyu atamıyordu. Okyanus kocaman ve ürkütücüydü. Ya elini suya sokunca köpek balığı ısırırsa diye düşündü. Annesine baktı, onun da canı sıkkın görünüyordu. Dakikalardır hiç konuşmadan yürüyorlardı. Sessizliği bozan genç ayı oldu. "Anneciğim, sana bir şey sorabilir miyim?" Annesi başını yerden kaldırmadan cevap verdi. "Sor bakalım." "Küçükken köpek balığından korkar mıydın?" "Evet, korkardım." "Şimdi korkuyor musun?" "Korkuyorum bebeğim. Ama bu yapmam gereken şeylere engel olmuyor." "Nasıl yani?" "Büyüyünce korkularınla yaşamayı öğreniyorsun." Genç ayı annesinin ne demek istediğini anlamamıştı ama bir an önce büyümek istiyordu. Yuvaya vardıklarında anne ayılar meraklı bakışlarla onları karşıladı. Ayının annesi yine olmadı der gibi başını salladı. Mutsuz mutsuz yuvasına çekildi. Genç kutup ayısı dışarıda kaldı. Diğer yavru ayılar gibi balık tutmak istiyordu. Annesi onunla gurur duysun istiyordu. Döne döne yağan karlara baktı. Ağladı, ağladı, ağladı. Sonra birden sustu. Hızlı hızlı yürümeye başladı. Avlama bölgesine geldi. Buzun üstünde yürürken alttaki okyanusu hayal etti. İçindeki balıkları, bitkileri, hatta köpek balığını bile. Yere eğildi, kulağını buza yapıştırdı, dinledi. Avlanmak için bir yer seçmeye çalıştı. Sonunda kararını verdi. Kocaman bir yuvarlak çizdi. Buzu bir vuruşta kırdı. Buz parçaları her tarafa dağıldı. Gözlerini kocaman açtı, suya baktı. İçerisi karanlıktı. Korkuyordu. Elini aşağıya indirmeye cesaret edemedi. Başını olmuyor der gibi salladı.
Tek başıma avlanmak için büyümeyi beklemeliyim galiba. Eve dönmeye karar verdiği anda koşmaya başladı. Koşarken korkuları arttı. Köpek balığı arkasından koşuyormuş gibi hissetti. Cesaretini topladı, döndü, baktı. Kimse yoktu. Kendi haline güldü. Sonra annesinin sözleri aklına geldi. Korkularıyla yaşamayı öğrenmesi gerekiyordu. Geri döndü. Az önce açtığı kocaman derin yuvarlağın yanına geldi, içine baktı, denemeye karar verdi. Yavaş yavaş elimi uzatırsam bir şey olmaz diye düşündü. Elini suya soktuğu anda balıklara yakın olmak heyecan vericiydi. Çok çaba harcamasına gerek kalmadı. Kocaman bir balık eline dokundu. Sert bir hareketle balığı yakaladı, onu buzun üstüne fırlattı. Bu çok eğlenceli ve kolaydı. İkinci kez elini daldırdı. Bu sefer köpek balığı aklına bile gelmedi. Avlanmak harika bir duyguydu. Güneş batana kadar balık tuttu. Hava kararmaya başlayınca tuttuğu balıkların hepsini ağzına sıkıştırdı, yuvasına döndü. Annesi yuvanın önünde telaşla dolanıyordu. Onu görünce hemen koştu. Genç kutup ayısı balıkları yere bıraktı. "Anneciğim bak, artık avlanabiliyorum," dedi. Annesi, "Büyüyorsun bebeğim," diyerek yavrusuna sarıldı. O gece genç kutup ayısı ve annesi neşe içinde yemeklerini yediler ve huzur içinde uyudular. Masalımız da burada son buldu. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.